Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, innel hamdelillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allamteni min te'vilil ahadith. Fatiras semavati vel ardı ente veliyyi fid dunya vel ahire. Teveffeni muslimen ve elhikni bis salihin. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Cuma'nın hayri, bereketi, feyzi, ihsanı hepimizin üzerine olsun. Rabbim bu cuma vesilesiyle tüm hastalarımıza şifalar ve tüm ölmüşlerimize gani gani rahmet etsin. Bugünkü vaazımızın konusu Rabbimize yakın olmak, yeni bir fırsat zamanı, kurban. Cenab-ı Allah Hac suresinin 37. ayetinde bizlere şöyle seslenmektedir. Estaizu billah. Len yenâlallâhe luhûmuhâ ve lâ dimâuhâ velâkin yenâluhu takvâ minkum kezâlike sehharaha lekum litukebbirullâhe alâ mâ hedâkum ve beşşiril muhsinin. Sadakallâhul azîm. Onların ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşır. Ulaşacak tek şey takvanızdır. Sizi hidayete erdirdiğinden dolayı Allah'ı büyük tanıyasınız diye O bu hayvanları böylece sizin istifadenize verdi. Ey Muhammed! Güzel davrananları müjdele. Değerli Müslümanlar, takvamızdan başka Rabbimize bizler ne arz edebiliriz? Takvamızdan başka dünya ve ahirette bizleri neler mutluluğa ulaştıracaktır?
Niyetlerimiz halis olmasa ve samimiyetle Rabbimize yönelmesek bizleri ne kurtaracaktır? Hazreti Adem, Havva annemizle birlikte cennette işledikleri küçücük bir hatadan dolayı, yasak meyveyi yemelerinden dolayı yeryüzüne indirildikten sonra her ikisi de samimiyetle şöyle dediler. Kâle Rabbena zalemna enfusena ve illem tagfir lena ve tarhamna lenekûnenne minel hasirin. Ey Rabbimiz, biz kendi nefsimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamazsan ve bize acımazsan mutlaka ziyan edenlerden oluruz diyerek tövbe ettiler de Cenab-ı Allah affetmedi mi? Hazreti Nuh aleyhisselam Rabbine sığınarak Allah'ın emriyle dağın başında bir gemi yapıp o gemiyle kurtulmadılar mı? Hazreti Musa aleyhisselam ihlasla çıktığı yolda önünde Kızıldeniz açılıp oradan geçmedi mi? Hazreti İbrahim aleyhisselam takva sahibi olarak Rabbine yöneldi de Rabbi onu Nemrud'un ateşinde kurtarmadı mı? İsmail aleyhisselam o ki körpecik bir çocukken kesilmekle imtihan edildiği bu dünyada Rabbine sığınarak ve takva sahibi olarak babacığım emrolunduğu şeyi yap. İnşallah beni sabredenlerden bulursun, kazananlardan olmadı mı? Ya Hacer annemiz, Hazreti İbrahim süt emen çocuğunu ve eşini bırakıp giderken Hacer annemiz şöyle dedi: Ey İbrahim, bizi buraya bırakıp nereye gidiyorsun dediğinde Hazreti İbrahim de bu Rabbimin emridir cevabını aldığında Hacer annemiz de Rabbim bana sahip çıkar diyerek Rabbine yönelmedi mi?
Çocuğuna bir damla su gayretine karşı Rabbi onu zemzemle müjdelemedi mi? Değerli Müslümanlar, nice hayatlar dünyada yaşandı ve bitti. Niceleri kaybetti, niceleri kazandı. İblis, şeytan kaybetti, Hazreti Adem kazandı. Kabil kaybetti, Habil kazandı. Firavun kaybetti, Hazreti Musa kazandı. Ebu Leheb, Ebu Cehil kaybetti, Hazreti Muhammed kazandı. Şimdi sıra bizde. Bu Kurban Bayramı'nda kendimize sormalıyız. Artık kazananlardan mı olacağız yoksa kaybedenlerden mi olacağız? Değerli Müslümanlar, güzel insanlar, önce niyet. Amellerimiz niyetlerimize göre şekillenir. Niyetlerimiz halisse amellerimiz değer kazanır Allah katında. Ancak ameller halis olmayınca en önemli ibadetler bile bir değer kazanmaz Allah nezdinde. Peygamberimiz bir hadiste şöyle buyurmaktadır. Ameller niyetlere göredir. Herkese niyet ettiği şey vardır. Kurban Bayramı'na sayılı günler kaldı. Şu sayılı günlerde kurbanlıklarımızı almak için pazarlara giderken, Kurban Bayramı namazı için safları doldurup namaza dururken, kurbanlıklarımızı keserken, kurbanlıklarımızın etlerini ihtiyaç sahiplerine dağıtırken ilk ve temel ilke Allah rızası olmalıdır. Bu hassasiyeti, Allah rızasını hayatımızın her alanına aktaralım ki kurtuluşa erenlerden olalım değerli Müslümanlar.
Niçin kurban? Kurban Allah'a yakın olmak anlamına gelmektedir. Biz kurban kesmekle Rabbimize yakınlık kurmaktayız. Hazreti Adem'in iki oğlu Habil ve Kabil'in Allah'a yakınlık için kurban sundukları ancak ihlas ve samimiyeti sebebiyle Habil'in kurbanı kabul edildiği, Kabil'in kurban olarak sunduğu değersiz bir ekinin kabul edilmediği bizlere bildirilmektedir. Cenab-ı Allah Maide suresinde bu konuyla ilgili ey Muhammed, onlara Adem'in iki oğlu ile ilgili haberi hakkıyla oku. Hani her ikisi birer kurban sunmuşlardı. Birinden kabul edilmiş, diğerinden kabul edilmemişti. Kurban ibadeti Rabbimizin bir emridir değerli Müslümanlar. Rabbimiz Kevser suresinde Fesalli li rabbike venhar, Rabbin için namaz kıl ve kurban kes. Ayette geçen venhar emri başka anlamlara geldiğinden dolayı kurban kesme vacip olarak hükme bağlanmıştır. Hanefilerde kurban kesmek vacip, diğer mezheplerde ise sünnet-i müekkedir. Kurban ibadetinin ne kadar önemli, ne kadar değerli olduğunu sevgili Peygamberimiz bir hadiste Ademoğlu Kurban Bayramı günü Allah katında kurban kesmekten daha sevimli bir iş yapmaz. Şüphesiz ki kesilen kurban kıyamet günü boynuzları, kılları ve tırnakları ile gelir. Hiç şüphe yok ki kesilen kurban kanı yere akmadan önce Allah katında kabul görülür. Öyleyse gönüllerinizi kurban ile hoş ediniz.
Gün Hazreti İbrahim aleyhisselam, Hazreti İsmail aleyhisselam ve Hazreti Hacer radıyallahu anh olma günüdür. Hazreti İbrahim, ey Rabbim bana iyilerden bir oğul ihsan et dedi. Biz de kendisine yumuşak huylu bir oğul müjdeledik. Oğlu yanında koşacak çağa gelince, ey oğlum ben seni rüyamda boğazladığımı görüyorum. Bir düşün, ne dersin dedi. İsmail aleyhisselam babasına, babacığım sana ne emrolunuyorsa onu yap. İnşallah beni sabredenlerden bulacaksın dedi. Nihayet her ikisi de Allah'ın emrine teslim olup İbrahim de onu yüzüstü yere yatırınca ona şöyle seslendi. Ey İbrahim, rüyana gerçekten sadakat gösterdin. Şüphesiz biz iyilik yapanları böyle mükafatlandırırız. Şüphesiz bu apaçık bir imtihandır. İsmail'e karşılık büyük bir kurbanlık fidye verdik. Kendisinden sonra gelenler arasında ona güzel bir nam bıraktık. Selam olsun İbrahim'e. İşte biz iyi insanları böyle ödüllendiririz. Çünkü o mümin kullarımızdandır. Gün Müslüman kardeşlerimize yardım etme günüdür. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Bu kardeşlik Cenab-ı Allah Hucurat suresinde bizlere bildirmiş, Peygamberimiz hadislerinde de bu konuya ehemmiyetle yer vermiştir. Peygamberimiz hadis-i şerifte şöyle buyurmaktadır. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez. Kim bir Müslümanın sıkıntısını giderirse Allah da kıyamet günü o kişinin sıkıntılarından bir sıkıntısını giderir. Kim bir Müslümanın ihtiyacını giderirse Allah da kıyamet günü o kişinin ihtiyacını giderir. Kim bir müminin, bir Müslümanın ayıbını örterse Cenab-ı Allah da kıyamet günü o kişinin ayıbını örter.
Dünyanın birçok yerinde yardıma muhtaç olan Müslüman kardeşlerimiz var. Filistinli, Gazze'li kardeşlerimiz var. İşte bu bayram Müslüman kardeşlerimizin yanında Allah rızası doğrultusunda olmakla Rabbimize yakınlığımızı göstermiş olacağız inşallah. Biz Müslüman kardeşlerimizin ihtiyaçlarını karşılayacağız ve sıkıntılarını gidereceğiz inşallah. Rabbimiz de sıkıntılarımızı giderecek ve ihtiyaçlarımızı karşılayacaktır. Değerli cemaat-i müslimin, bilin ki bu sıkıntılar bitecek. Allah hiçbir zaman zalime fırsat vermediği gibi şimdi de fırsat vermeyecek. Allah her daim mazlumun ve mazluma yardım edenlerin yanında olacak. Önemli olan bizlere düşen vazifedir. Önemli olan imtihanımızı başarılı geçirmemizdir. Önemli olan kardeşlerimizi desteksiz bırakmamamızdır. Önemli olan Rabbimizin rızasını kazanmaktır. Değerli cemaat-i müslümin, takvamızdan başka Rabbimize bizler ne arz edebiliriz? Takva